Eğer gerçekten bir taraftan Kürtlerle işte bir süreç, diğer taraftan da Türkiye demokrasi güçlerini döverim düşüncesi varsa biz bunu kabul etmeyiz. Bu haksızlık ve hukuksuzluk karşısında dururuz. Bir süreç yürüyor, onun hatırına Türkiye'yi tarumar edin. Batı'da antidemokratik uygulamalar uygulayın demeyiz, dedirtmeyiz. Biz demokratik bir hareketiz. Sadece kendimize dönük yapılan hak, hukuk ihlalleri karşısında durmayız. Karşımızda olana da bir haksızlık yapıldığı zaman biz itiraz ederiz. Ne demek? 16 milyon insanın iradesinin tutuklanmasını biz kınadık. Dolayısıyla burada sorgulanması gereken millet niye, halk niye, gençler niye direniyor değil. Onların direnmesine sebebiyet veren bu antidemokratik aklın ve pratiğin bence sorgulanması gerekiyor. Biz tabii ki dayanışacağız. Biz DEM Parti'yiz. Bizim adımız dayanışmadır. Haksız ve hukuksuzlar karşısında durmaktır. Biz 12 partimiz geldi geçti. Tamamı böyledir. Biz yeri geldi başörtülü kadın kardeşlerimizin hakkını hukukunu savunduk. Yeri geldi Erdoğan tutuklanırken bu haksızlıktır dedik. 2002'lerde Siirt'te benim de milletvekili olduğum kentte okuduğu şiirden dolayı biz ayrım gözetmeyiz. Zaten bizim diğer siyasi partilerden farkımız tam da budur. Bize dokununca değil, yanımızdakine, komşumuzdakine, kadına, gence, diğer siyasi partilere bir haksızlık, hukuksuzluk olduğu zaman DEM Parti orada.